Lalay lalay lalay, lalay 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 lalay, lalay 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 lalay, lalay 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 lalay, lalay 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 lalay. O mavi gözlerin geldi bir anda aklıma, beni aldı benden, götürdü o günkü parka, ismimizi yazmıştık benim anahtarımla da, hatırladın mı bilmem. Şimdi oturdum o banka, gelene geçene bakıyorum ben saf gibi, belki çıkarsın da görürüm diye ben seni, biraz da kanlanmış sanki gözlerimin içi, gözleri sen boş ver. Kalbim ondan da beterdi, lisenin en başı. Yürüyüş derse havalı, kendini beğenmiş. Küçümseme tavırları, inan ki o gözler beni benden almasaydı biz diye bir şey ortaya hiç de çıkmazdı. Aradan ay geçti, tanıdık birbirimizi teneffüsün birinde. Geldi sınıfın önüne herkesler bakarken, o hiç aldırış etmedi, öylece bir baktı ve numaramı istedi, numaramı verdim. Uyku nedir hiç bilmedi, konuşmalar bitmez. Geceyi gündüz ederdik güneş doğduğunda, sen dileğini söylerdin batıdan doğana kadar ben seninim derdin bana özel iki gizli kelimen vardı ya, söylerken gülücük saçardın hep etrafına mavi gözlerini. Bana kitlerdin o anda mutluluk kaynağım, hayatımsın derdin bana sabahın beşinde. Çılgınlık yaptık seninle herkesler uyurken, geziyorduk biz el ele, bana demiştin ya, günün bu ilk ışığında senin olmak var ya, değişilmez hiçbir şeye. Okul seninle güzeldi, bahçeye çıktığın zaman herkesler bakarken, yanıma geldiğin o an öpücük kondururdun kimselere çaktırmazdan. Şimdi o halimizden söylesene var mı aman, sınavlardan önce okul koridorlarında şans öpücüğümü alırdım senden daima, sınav anında da gelirdin sen hep aklıma, bırakıp sınavı mesaj atardım ben sana çıkış saatinde. Köşedeki merdivende bekliyordun hep sen, uğurlamak için eve hocalar bakardı, bunlar ne yapıyor diye onlara bakarken bir öpücük ve ben eve isteksiz de olsa Yanından ayrılırdım ya mutsuzluk karesi. Belirirdi sıfatımda, telaşta sarardı. Senden gelecek mesaja mesajın gelirdi. Bağlanıyordum hayata, mutlu mutsuz geçirdiğimiz tam beş ayımız var ya, sanki beş seneymiş gibi anlattım soranlara özelimiz dersin. İnan ki değil umrumda deniz gözlerini. Giderken sakın unutma ne oldu da bitti. Nasıl geldik bu hallere söyle ne olacak? Verdiğimiz tüm sözlere sen bensiz ben sensiz. Yaşanmak denmez bu hale sen uzaklaştıkça. Aşkım büyüyor içimde, düşlerimi aldı. Rüzgarla savrulan zaman her şey akıp gitti. Ellerimin arasından takatim yok artık. Çıkamam bu karanlıktan, ölüyorum ulan. Var mı itirazı olan? Lalay la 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 lay. Lalay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lalay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lalay.